Bayramın birinci günü kurban telaşıyla geçti. Etler dinlendi ancak kasaplar ikinci günde de yoğundu. Zira bugün sıra kıyma çektirmeye geldi. İşte o klasik telaştan kameralarımıza yansıyanlar.
Kurbanımızı kestik. Abiler işliyorlar. Kuzu şiş, külbastı, küşlemesi o tip ayırıyorum.
Hedefte mangal mı var yoksa?
Evet, mangal var.
Nereye gideceksiniz?
Bir sahile, bir ormana, çoluğumuzla çocuğumuzla bayramı geçireceğiz.
Kurbanlarını kesenler bayram ziyaretlerinden önce kasapların yolunu tuttu.
Yarısını dağıttık. Biraz kıyma, biraz şey yapmaya geldik.
Kıyma yaptıracağım. Torunlarım var, köfte yiyecekler. Ondan sonra mantı yapacağım. Analı kızlı köfte yapacağım ben.
Kıyma çekmek isteyenler bir süre kuyrukta beklemek zorunda kaldı.
Kıyma çekimi aşırı derecede yoğun.
Kurban telaşı bitti. Bayramın ikinci günündeyiz ve kasaplarda ikinci mesaiye başladılar. Fakat bu kez mesaide bıçak yok. Onun yerine kıyma makinesi var.
İkinci gündeyiz. İlk gün zaten çok yoğun bir şekilde kestik kesimle alakalı. İkinci günde parçalama işlemlerine başladık. Sabah 6'dan beri mesaideyiz. 8-10 saat daha süreceğini tahmin ediyoruz.
Kıyma, kuşbaşı, komşulara da açacağız.
Kıyma yapacağız efendim.
Kıyma yaptıracağız. Onlar yani.
Peki hedefte mangal var mı?
Var da olmaz olur mu? <laughs> Yarına ormana gideceğiz.
Eskiden evde yapıyorduk mesela ama elimiz ayağımız kesiyorduk. Erkekler biraz pek yanaşmaz. Hanımlar yapar bunu genellikle.
Geçen sene kıyma çektirmenin bedeli 15 liraydı. Bu sene ise 20 liradan başlıyor, 40 liraya kadar çıkıyor.
Bu yıl 20 TL oldu. Biz çok büyük bir fark yapmadık, zam yapmadık. Vatandaşlara düşünmek gerekiyor.